Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kafa topu oynayacağız. Biliyorsunuz uzun zamandır zaten video atmıyordum. Saygımızdan dolayı, çünkü bir sürü depremler arda arda geldi. 7.7, 7.6, sonra tekrar depremler oldu. Biz de saygımızdan video paylaşmıyorduk. Bu arada takımımıza gelmek isteyenler gelsin. 5000 kafa topu. Şey ve ayrıca ben oyunu oynuyorum, taraftar kasacağım diyenler gelsin ve son bir şey söyleyeceğim. Bu arada bana destek atabilirsiniz ve ayrıca şimdi işte senin takımın çok düşük niye gelelim falan demeyin. Ben bilerek düşürüyorum, şu an oynamıyorum çünkü nasıl diyeyim size. Ben ilk önce şimdi ben Zümrüt'e düşmeye çalışıyorum. Düşünce kasacağım, elmasa geleceğim. Elmas ligde zaten ilk geldiğimizde kolay olduğu için bir elması yine alacağım ve takımımız yine güçlenecek. Tamam, çok boş yaptık. <laughs> Hadi geçelim. Mesela deprem olayı boş değildi bu arada ama neyse. Bu arada videomu çok kesiyorsun diyenlere özür dilerim çünkü yani reklamlar çıkıyor. Siz de reklamlarla oyalamak istemediğim için. Hadi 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 hadi. Yes be! Yes! Aldık mı Atlas Titan'ı şimdi? Atlas Titan. Hayır! Sadece sınırımız. Hayır! Neyse zaten Leyla'dan güçlü bu 69. 83 yani Leyla'dan daha güçlüymüş ama olsun, hayır. Neyse. Çok çok hastayım. Özür dilerim, bayağı hastayım. Okula da gidemedim zaten. Hep cuma akşamı ve cumartesi atamayacağım dedim. Ama hasta olduğum için okula gidemedim. Okula gidemediğim için de video paylaşabiliyorum. Ha, bu adam kolaydır bence. Tabii inşallah. Hop, bu bir. Ha, ben hangi top olduğunu bilmiyorum bari. Bu. Ben çünkü topu takip ettiğimde o çoklu top yaptığında topu takip edebiliyorum. O yüzden kolay yani. Oy, kendim apışıyordum az kalsın ama onu apış attım. Ronaldo, Ronaldo. Cristiano Messi. Tam uyumaya çalışırken benim aklıma gelenler. Cristiano Messi. Yalnız bayağı iyi gidiyorum. Şaka maka. Hop.
9-0. Gel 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 gel. Hop 10-0. Hop 12-0. Bunlar kolay ya. Vallahi arkadaşlar izleyenler harbiden sorayım. Yorumlar açık mı değil mi bilmiyorum. Çünkü ben ayarlamıyorum ama açıksa yazın. Ne çekeyim veya short videolarında da ne istersiniz? Yazabilirsiniz. Çünkü yazarsanız ben de ona göre hareket ederim. Hop 15-0 şu. 16-0 oldu. 17-0 oldu. Hadi bak, bak belki 20 yaparız. 20 yaparsak çok güzel olur. Hadi 19. 20 yaptı Cristiano Messi. 21 yaptık lan hatta. Hop hop oradan. Oy. Ay bayağı iyi atıyorum. 25 gelmez gelmez, imkanı yok gelmez. Hemen şunu bir ekran görüntüsü alıp geleyim. Bayağı güzeldi çünkü. Geldim bu arada neden 1900 geliyor sana falan diyebilirsiniz. Hem iki taraftar aldım hem de taraftar takviyem %850. Şimdi ne yapalım? Hemen şuradan ben reklamı izleyip geliyorum. Geldim. 3800 taraftar aldık. Bayağı iyi. 272 bin taraftar oldum. Stadyum 8'e geçmek hayalim. 300K olmam çok az kaldı. Zaten 1 milyon olmam imkansız. Buraya geçtim ya buna da öyle diyordum ama nasip işte. Nasip. Allah izin verince oluyor. Görevlere bakalım. 6 maç ben yapamam çünkü 4 maçımız kalmış da yapamam çünkü videoya sığmaz. Part 2 part 3 yaparsam sığar tabii ki de. Aa ben bunu yenerim ya. Ben bu kariyerdeki karakter zaten. Yenerim ben bunu, sıkıntı değil. Başladı. Buyur. Buyur. Aa adam iyiymiş ha. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Ankara, Ankara Ronaldo. Ankara Ronaldo. Cristiano Messi. Hadi bakalım.
Bu arada Messi'yi sevenler abone like. Ronaldo'yu sevenler abone yorum lütfen. Lütfen sayımızı bilelim. Bana sorarsanız ben Ronaldo'cuyum ama zaten dünyanın en iyi oyuncusu eskiden Ronaldo seçilmişti. Şimdi Messi seçildi ama ben yine her türlü Ronaldo'cuyum. Yani gerekiyorsa en kötü oyunculuğa düşsün. Ben her türlü Ronaldo'cuyum. Ama Al Nassr'a gitmesi kötü oldu değil mi? Aynen, Al Nassr'a gitmesi baya kötü oldu. Ben ondan bir Real Madrid'de baya güzeldi ya. Neyse. Bu arada Liverpool galiba baya bir şov yapmış Manchester United. Ronaldo olsaydı çat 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 yapardı bu arada Liverpool'u. Şu an 9-2 ediyorum. Çok güzel. Ya bu oynamıyor ama. Konsepti bozma, oynama. Konsepti bozma, oyna. Allah'ım yarabbim, konsepti bozuyorsun. Aa, konsepti bozma. Bozma konsepti. The pass. Ama bir saniyede takılı kaldı nedense. 596, hemen geliyorum. Geldim, geldim. Evet, şu an şöyle şuradan yiyelim. Ne gelmiş? 8506, bunlar nereden geliyor ya? Ha, bu da mı geliyor? Yok, bu da mı? Ha, altın yavruda geliyor. Bu, bir dakika bir şeye bakacağım. Bu da ne veriyor? Tamam kardeşim, anladım bir saniye. Efsane sandık açıdan nadir sandıkla daha değerli. Ne alaka? Neyse. Şampiyonluk. Aa, ben bunlara oy vereceğim. Bir saniye arkadaşlar. Diye de arkadaşlar bir şey olmaz. Şey var, bu da Fenerbahçe Sevilla maçı. Yokmuş. Belki Sevilla maçı olsaydı. Bakalım, Fenerbahçe Sevilla maçı var. Ben Fenerbahçe'yi tutuyorum. İnşallah Fenerbahçe yener. Ama bilmiyorum. Belki Sevilla da yenebilir. Ya bilmiyorum ama yine de şansımızı deneyeceğiz yani.
Aa, bu kocamanmış ama. Şey, o kadar da kocaman değilmiş. Ben de Şampiyonlar Ligi 1'deydim de. Şampiyonlar Ligi 1'de birinciydim. Benim hesap gidince sıra numarada oldum da bu adamın AFK kalması güzel oldu. Şu. Ya konsepti bozma adamım. Neyse, benim işime gelir arkadaşlar. <laughs> Hop. Hadi ama dostum. Ha, böyle oyna da. Manyak, bana buz işlemez. Hop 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 hop. Şu. İnterneti bu gelsin, geliyorum. Arkadaşlar, adamın interneti gitti. Bu yüzden 6-1 ez bitti, kolaydı. Şey, o kadar da zor değil. Hemen geliyorum. Geldim de arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Gerçekten güzel video oldu. Ben 279 bin taraftar oldum. Bayağı güzel. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bu arada depremzedelere bağış yapmak isteyenler yapabilir. Onu söyleyeyim. Son bir kamu stopudur. Abone olup like atmayı unutmayın. Messi diyenler abone, like. Ronaldo diyenler abone yorum. Görüşürüz.